Oh.
Ne oluyor sana? Oturduğun yerden oh oh bir şeyler.
Takiye tansiyon tepki.
Dev.
Wala çar gulari ke.
Dev wow. Wow. Ay.
Arkadaşlar dört tane gülümüz yok mu?
Onu tabii ki madde.
Sen ne Halit. Ay bismillahirrahmanirrahim. Adam soyunacak şimdi.
Efendim.
Ma çar gulari kan çar gula ayrık.
Tabii madde.
İlla ben de mi sana oh yapayım?
Bize şak şak. Bize sabi xabon ne biçeme boş. Bize sabi ki madde.
Ek ma.
Gidi abi bir de koy.
Ne?
Abi abi.
Ne diyor? Aç mı diyor? Ne diyor?
Ke بچه بابا بودا.
Ne ne?
Bu هذا عداته.
Ve ne ke gol.
Manyak ya.
آه اوه اوه
قال بعاجة وتا.
اوه.
Ay gece
ها ها.
Ve ne?
adam şey oldu. Debit hoş oldu bir şey oldu.
<laughs>